Bitlo'yla sermayen hazır. bin T L'yi harcamak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Parayı katla, karın sende kalsın. Sen de Bitlo'ya hemen üye ol ve kripto para dünyasına avantajlarla adım at. Hadi senin devrin başlasın.
yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört günlerden çarşamba, saatlerimiz on bir sıfır beş. Evet, güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Şimdi haberler, güzel haberlerim de var. Çok böyle hani moral bozucu haberler de var. Ama bir tane şöyle bir konudan başlayalım, o da konut olsun. Çünkü konut kampanyası ile ilgili dün baya baya böyle medyada yoğun bir haber vardı. Hemen hemen bütün web sitelerinde işte bu haber girdi, işte konut kampanyası geliyor, ilk evimi alacaklara verecekler, öncelik bu olacak ve kamu bankaları verecek, rakam da yüzde bir nokta kırk dokuz faiz oranıyla gibi. Şimdi ben de paylaştım Twitter'da ama hatta şöyle söyleyeyim, yani televizyonlarda bile çıktı. Yani televizyonlar bile bunu haber yaptı. Fakat haberin kaynağına indiğiniz zaman gerçekten böyle bir şey var mı yok mu baktığınız zaman yok. Şimdi daha önce de bu tarz haberler gündeme hep ara ara geliyor. Bir şekilde yapıyorlar. Yani neden yaptıklarını anlamak mümkün değil. Piyasayı manipüle etmek için yapıyor olabilirler, bilemem. Ama neticede şu anda bir kamu bankasını aradığınız zaman size böyle bir kampanya yok veya çalışma var mı, o da yok diyor. Hani sanki içeriden bir kulis bilgisi var ve hani bu gelen kulis bilgisiyle bu haberler yapılıyor. Şimdi gerçek mi değil mi bunu zaman gösterecek, onu söyleyeyim. Ee, ama yani bu haberi gördünüz. Ee, işte bana mesela tanıdıklardan da mail atanlar, soranlar falan oluyor. <clears throat> Şu anda öyle bir şey yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi tabii piyasayı manipüle etme derken mesela bu tarz kampanya haberlerini gören işte e, evini satmaya çalışanlar, e, emlak işi yapanlar direkt ne yapıyorlar? Ya ilanları durduruyorlar ya da üzerine bindiriyorlar. Böyle bir maalesef eksi tarafı oluyor. Ya da e, bir şekilde hiç almayı düşünmeyenler bile belki de alım için kolları sıvıyor. Çünkü neden? Böyle bir şey gerçekleştiğinde otomatikman bir kere fiyatlar yukarı gider. Bunu unutmayın. Gerçi kampanya ilk evimi alanlar için diyor. Bakın böyle bir kampanya şu an yok. Onun altını çizerek söylüyorum. Ee, ama hani diyelim ki oldu. Çok sınırlı bir kesim faydalanacak ve maalesef gariban, yani fakir, dar gelirli için hiç iyi değil. Çünkü onlar zaten alamayacaklar. Yani faizi bakın geçen e, kaç defa hesap yaptık. E, faiz oranı bugün sıfır bile olsa e, bugünkü ev fiyatlarından özellikle büyük şehirlerde yaşayan dar gelirlinin, orta gelirlinin alması mümkün değil. Onu söyleyeyim. Ama Anadolu'da daha düşük faiz oranları, işte ilk evimi alacaklar için belki olduğunda hani onlar faydalanabilir. Yani çok heves etmeyin.
Öyle söyleyeyim. Satıcılar da çok heves etmeyin. E, alıcılar da çok heves etmeyin. E, ama fiyatları yukarı çıkartır mı? Evet, böyle bir kampanya olursa kesinlikle satılsa da satılmasa da piyasa yukarı çıkar. E, tamamen hani biraz şöyle okumak lazım. Piyasayı hareketlendirmek için e, biraz hani e, hareket olsun, insanlar işte alsınlar, ne bileyim bir can suyu, işte bir, bir şey, e, bu tarz böyle haberler gündeme geliyor. Ya da bazen ben şöyle düşünüyorum, haberler okunsun diye e, birçok yerde yapıyor, seyredilsin çünkü çok seyrediliyor bu tarz haberler. Neyse, yani siz kulağınızın arkasına atıp çok da heyecan yapmayın e, derim ben. E, özellikle böyle enflasyonu düşürmeye çalıştığımız bir ortamda e, bu tarz bir kampanyayı destekler miyim? Çok da desteklemem arkadaşlar, net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü fiyatları yukarı çıkaracak bir hareket e, olacaktır, onu söyleyeyim. Evet, şimdi hızlıca buradan devam edelim. Bugün e, borsa dün güzel kapattı. dokuz bin yedi yüzün üstüne attık. Şu anda da yine dokuz bin yedi yüzlerin üstünde. E, yani hani bir buradan bir e, inşallah toparlanma oldu diyelim. Yani dip çalışması yap, yaptı. Yani dibi gördük. İnşallah buralardan gitti e, e, demek istiyorum. Gönlümden bu geçiyor. Ama yine birkaç günü görmek lazım. Hani bugün de güzel bir seviyeden kapatsın mümkünse, hatta Cuma'yı da bu seviyeden kapatalım. E, dokuz bin yedi yüzün üstünde bir rakamdan kapatalım. Biraz moral gelsin. Ama şunu unutmayın. Şimdi bizim yeni zirveler görebilmemiz için de daha böyle yeni bir hikaye daha gelmedi. Yani borsayı yukarı çıkaracak işte bir yabancı girişi, çok olumlu bir şeyler bir şeyler. Hani böyle on bin yüzlerin üstüne çıkamıyoruz ya, onun üstüne atamıyoruz, onun üstüne e, gelmiyor. Son dirençlerimiz burada, orada çok takılmıştık, git gel yapmıştı borsa, çok sıkışmıştı. Dolayısıyla yukarı gittiği zaman da yine buralarda bir sıkışma görebiliriz. Yani yine bu dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüz, on bin yüz arası git gel yapabilir. Çok heyecan yapmaya gerek yok. Dediğim gibi bir hikaye, yeni bir para girişi, bir şeyler bir şeyler olması lazım, öyle söyleyeyim. Şimdi aslında hani oraya bir hikaye olur mu olmaz mı e, söylemek çok zor. Ama şimdi bu düşüşün arkasındaki sebeplerden bir tanesi resesyon. Yani acayip özellikle sanayide gelen son daralma, bu kapasite kullanım oranının yetmiş beş nokta dörde inmesi, bunlar çok büyük bir durgunluğa işaret ediyor. Ve hani piyasa ya da reel sektör ciddi anlamda bir durgunluğun içerisinde. Bunun da aslında negatif tarafını şeylerde, borsa tarafındaki fiyatlamalarda gördük mü? Evet, gördük. İkinci çeyrek, hatta üçüncü çeyreğin çok daha kötü olduğunu biliyoruz. Gelen işsizlik verileri, geniş işsizliğin yüzde otuzlara kadar çıkması, hatta bununla ilgili Hakan Kara'nın bir paylaşımı oldu. Twitter'da ben de paylaştım. İşte artık hani öyle bir noktadayız ki maalesef hani kötü günler ama daha kötü günler geliyor şeklinde kendisi paylaşmıştı. İşsizlikte daha ciddi anlamda yükselişler göreceğiz ya da istihdam kaybı göreceğiz önümüzdeki günlerde.
E, şimdi bugün I S O imalat P M I'yi geldi. E, Temmuz'da kırk yedi, kırk yedi nokta iki seviyesine geriledi. Yani bu da daralmanın aslında çok hızlandığını e, bize gösteriyor. E, ve maalesef önümüzdeki üç aya ilişkinde çok ciddi anlamda karamsar bir tablo var. Şimdi piyasa şöyle düşünüyor ya da düşünecek olabilir. Hani Merkez Bankası'ndan faiz indirimi e, bekliyordu ya e, Ağustos ayında, hatta Eylül ayında e, işte Merkez Bankası da geçen hafta ne dedi? Ben çok şahinim, e, daha enflasyon düşmedi, yapmayacağım demişti. İşte bu aslında gelen I S O P M I'yi, işte sanayideki daralma, yani piyasa e, kötü bir durumda, reel sektör. E, dolayısıyla hani merkezin bir noktada e, faiz indirmesi ya da burayı desteklemek için bir şeyler yapması gerekiyor. E, yani piyasanın genel beklentisi bu. Çok uzak bir ihtimal mi? Aslında değil. Yani çok beklenen müthiş bir şey mi? Aslında değil. En azından işte orada bir faiz indirim mesajı e, ya da işte faiz indirimini e, belki Ekim'e, Kasım'a çekerek, ki daha önce öyle düşünüyordu, olmadı. Çekme ihtimali e, de gündeme e, tekrardan gelecek diye düşünüyorum e, ben. E, hatta böyle daha böyle Kasım aralığa kaymıştı. Bir bakarsınız tekrar o hani Eylül olmadı, hani Ekim'de belki gelir diye de piyasada yeniden haberler görmeye e, devam edebiliriz. Çünkü özellikle istihdam tarafındaki kayıp e, korkutucu. İmalat tarafındaki kayıp korkutucu. E, hemen hemen şöyle söyleyeyim, bakayım onunla ilgili şurada bir veri vardı. Hemen bulabilirsem aktaracağım size. E, evet yok, tamam, kapatmışım. Ama şunu e, bilmenizi istiyorum. Yani üretim tarafında e, acayip derecede bir e, daralma var ve hani bu daralmada neticede işsizlik, istihdam tarafını çok zayıflattığı için e, hani burada hani merkezin biraz e, şeyi indirmesi lazım. Yani biraz hani e, yumuşaması gerekiyor daha doğrusu. Bakın mesela F E D'e gidelim. İşte F E D ne yaptı? İstihdam tarafında zayıflamalar başladığı an itibariyle korktu ve dedi ki yani biz iş gücü piyasasını kaybedemeyiz. Oradan ağır sinyaller geldi. Tek hedefimiz enflasyon değil. Bunu da göz ardı edemeyiz dedi ve faiz indirimleri aslında öyle gündeme geldi. Yani iş gücü piyasası çok çok önemli arkadaşlar. Dolayısıyla hani bakalım önümüzdeki günler biraz bize bunu da gösterecek ama bugün gelen bu I S O imalat P M I'nin durumu bu. Hani borsada her şey böyle önden fiyatlar ya, tekrardan bunları önden fiyatlamaya belki buradan bir moral e, bulur mu? Yani olabilir e, diye düşünüyorum. E, birkaç tane daha önümüzü görmemiz, biraz daha veri görmemiz, biraz daha gelen açıklamalar bize e, ışık olacak, öyle söyleyeyim. Biraz daha görmemiz gerekiyor. Bu arada mesela e, TEPAV doğrudan yatırım Lar kısmında e, Türkler e, yurt dışından doğrudan yatırımın yüzde kırk beşini gayrimenkul olarak yapmışlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani para direkt neredeyse yarıya yakını e, yurt dışından gayrimenkul alımına doğru gitmiş. E, başka bir şey değil. Yani bu da aynı zamanda aslında hem Türkiye'de fiyatların e, dolar bazında yüksek olması, yurt dışından daha avantajlı olması, biraz da sepet yapma bence birçok, çünkü etrafından da konuştuğum var. Özellikle yurt dışından e, bu tarz böyle yatırım yapanlar e, daha çok hani sepet yapayım, bütün malları da burada bırakmayayım, biraz da böyleyim, yarın öbür gün ne olur yurt dışında da bir yerim olsun ya da işte euro ya da dolar bazlı getirim olsun ya da orada bir kapım olsun, işte e, oturum vizesi, vatandaşlık vizesi gibi gibi şeyler e, yüzünden de işte bu tarz şeyleri değerlendiriyorlar. Özellikle dolar bazlı tabii çok avantajlı şu dönem, çünkü dolar yükselmedi. Zaten bakın e, ihracat tarafı, imalat tarafının sıkışmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi de aslında e, dövizin e, enflasyon kadar çıkmaması. Yani enflasyonun altında bir seyir var. Dolayısıyla buraya da aslında bir e, yukarı gidecek bir şeylerin olması lazım. Yani biraz bırakmaları, salmaları gerekiyor arkadaşlar. Piyasanın rahatlaması için. Şimdi itiraz edenleriniz olacak ama maalesef durum bu yani. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi hem içeriden hem dışarıdan gidelim. Ee, şimdi dün aslında bugün çok önemli bir veri yok. Onu söyleyeyim. Ee, ekonomik takvime baktığımız zaman. Ama dün Conference Board tüketici güveni geldi Amerika'da. Beklentinin çok üstünde geldi. Yani yüz üç nokta üç. Yani tüketici güveni yükselmiş. Hem geçen aya göre hem beklentiye göre. Bu da aslında piyasa için oldukça moralli, moralli bir şey. Ama genel anlamda hani piyasada şu anda hani çünkü bir yükseldik. E, Powell'ın konuşmasıyla öyle bakın, kısa vade için söylüyorum. Powell'ın konuşmasıyla bir yükseldik. Ondan sonra o yükselişten sonra biraz piyasa yataya bağladı. Gayet normal. Zaten e, Powell da konuşmasında veriler çok önemli olacak demişti. Gelen verilere göre faiz patikasında ne kadar indirim yapacağız bu belli olacak demişti. E, dolayısıyla aslında hem veri odaklı e, gidiyoruz bir taraftan, hem de arkadaşlar bu hafta e, bilanço haftası. E, özellikle Nvidia bilançosu ben dün e, gece gelecek diye bekliyordum ama hayır, bugün gelmesini e, bekliyoruz. E, piyasa e, işte bu yapay zeka e, tarafında, yapay zeka çipleri tarafında özellikle Nvidia'nın bilançosunu çok yakından takip ediyor, merak ediyor. E, ciddi anlamda bir e, yüzde yetmişler civarında e, bir iyi bir bilanço e, bekleniyor. Hem karlılık anlamında, satış anlamında. E, dolayısıyla hani çok önemli olacak. Hem teknoloji tarafını sürükleyecek e, Nvidia'nın bilançosu. Ama beklentinin altında bir e, bilanço gelirse bu da piyasalar için kötü olur. Yani bu da özellikle buna odaklanmış durumda, öyle söyleyeyim.
E, bu arada yani dün Amerika borsaları yatay pozitifti. Yani çok ahım şahım bir şey yoktu. Zaten e, şöyle mesela altında hani bir zirveyi gördük ama şu an yataydayız. iki bin beş yüz yedi dolar. Gram altında çok büyük bir hareket yok. E, yedi bin, özür dilerim, iki bin yedi yüz elliler civarında böyle bir takıldı. E, gayet normal. Yani bir yukarı çıkıyoruz, bir aşağı geliyoruz. Dediğim gibi yani burada pek bir şey yok. Aslında dün mesela işte Amerika'dan e, açıklamalar geliyor. İşte İran İsrail'i vuracak, işte vurar, vurursa biz de İsrail'in arkasında oluruz gibi. Yine oradan bir gazlama haberleri geliyor ama İran'dan bir tık yok, onu da söyleyeyim. Hani olsaydı biz burada zaten altında da bir fiyatlama görürdük. Yine böyle bir e, şey savaş ve gaz çalışmaları bir şekilde hareketlendirmek istiyorlar ama pek bir şey de çıkmadı yani bugüne kadar. E, çıkabilir de bunun şeyini bilemeyiz ama yani özellikle kaşıyorlar gibi e, geliyor bana açıkçası. Bu arada tabii Euro'da bir rekor e, yaşıyoruz. otuz sekiz nokta on sekiz T L oldu içeride e, Euro kuru. Arkadaşlar bunun sebebini hep söylüyorum. Yani paritede bir nokta yüz on altılarda şu anda. Sebebi dolar endeksi. Çünkü dolar endeksi yüz birlerin altına geldi. Yani yüz nokta seksen ikide şu anda. Biraz daha aşağıları da görmüştük hatta. Yani yüz buçuklara falan geldi. Yani bayağı bir geriledi. Böyle olunca otomatikman yani Euro da değer kazandı. Ve e, yani Avrupa Merkez Bankası'nın tabii Eylül ayında faiz indirimi yapacak mı yapmayacak mı kısmından daha çok emin değiliz. Onu söyleyeyim. Özür dilerim, faiz indirimi yapacak, yapacak mı yapmayacak mı kısmında. Yani piyasa bir faiz indirimi bekliyor. Ben de faiz indirimine yakınım açıkçası. Yani böyle bir şey olsa Euro'da biraz daha şey görebiliriz. Yani bu denge biraz değişebilir, öyle söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Şuradan. İçeride dolar zaten otuz dört nokta sıfır dört. İşte e, petrol Brent tarafı biraz gevşedi. seksen bir küsürlerden şu an yetmiş dokuz dolara geldi bu İran e, olayı. Özellikle dün anlattım size. Yani orası biraz sakinleşti gibi. Öyle olunca biraz e, karlar azaldı. Yani biraz satış oldu daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bu arada e, Amerika seçimleri için yani bir tane şey yapıyorlar. E, opsiyon işte sözleşmelerine bakıyorlar. Burada alınan pozisyonlara bakıyorlar. Yani burayı ölçmeye çalışıyorlar. Özellikle seçim sonrası piyasa ne bekliyor diye. E, yapılan şu ana kadar işte yapılan ölçümler ve işaretler daha böyle seçim haftası ya da seçimden hemen sonra borsada bir düşüş beklentisi e, olduğunu e, gösteriyor. Böyle bir e, bilgi var, böyle bir haber var. E, bu arada on Eylül'de Trump'la Harris e, televizyonda karşılıklı konuşacaklar. Hani bu Biden'la da yapmıştı biliyorsunuz. E, yine bu tarz bir e, konuşmalar olacak. Yani Amerika e, sadece Fed'e değil artık e, hızlandı yani bu süreç. E, beş Kasım'da seçimler. E, seçime doğru e, da seçime odaklı şu an piyasalarda, tabii ki siyasi tarafta da gelişmeler önemli. E, tepki verecektir, e, öyle söyleyeyim. E, o tarafı da fiyatlamaya başlayacaktır. Bu arada Bank of America e, S and P beş yüzdeki pozisyonlarını üç hafta içinde e, ilk kez e, azalttı. Yani orada bir satış var. E, neden satıyorlar? Yani bunu tabii biraz izlemek lazım. E, hani bu satışın devamı gelir mi? Özellikle e, ya çok yükseldiğini düşünüyor. Artık seçimler, belki seçimlerle gelecek olan belirsizlikle beraber buradaki pozisyonlarını azaltmaya da e, gitmiş olabilir. E, onu bilemeyiz ama e, yani son bir ay içerisinde yani pozisyonlarında bir azalma var. Burada biraz nakite geçmiş durumdalar. Biraz korkuyorlar belki de bu seçim sürecinde ya da gelecek olan verilerden ya da borsanın zaten evet çok güzel yükseldiği, gerçekten hani iyi noktalara geldi, güzel rally yaptı. Yani o faizin en tepede olmasına rağmen e, yapıldı bunlar. E, bir şekilde korkuluyor. Başka bir yerden e, başka bir bilgi yine size. E, Amerika'da resesyon korkusu aslında bitmedi. E, bazı paylaşılan e, notlar var. O notlarda hala bir resesyon korkusunun olduğu, hatta bir miktar arttığını görüyoruz. Yani bazı notlarda. Bu da hala da resesyon korkusu masada duruyor. Onu da söyleyelim. Yani tamamen kalkmadı ve piyasalar bunu hala fiyatlamadı. Bu da bir risk olarak karşımızda duruyor diyebilirim size. Bu arada evet, kriptoya bakalım. Valla Bitcoin böyle çok hızlı bir şekilde e, altmış beş bin dolarlardan, işte dün tam biz yayını yaptığımızda böyle altmış iki bin dolarlar civarında tutunuyordu. Dedim ki altmış iki bin dolar üzerinde bir sıkıntı yok ama oradan bir satış geldi. E, elli sekiz binlere kadar geldik. Şu an elli dokuz bin dolar civarında. E, Ethereum'da iki bin dört yüz altmış dolara kadar gerilemiş durumda. Hani sebebi ne e, bu satışların? E, çok önemli, size anlatacağım çok çok önemli bir şey yok. Acaba bir şey mi fiyatlıyor önden? Ee, bunu da tam olarak söylemek mümkün değil. Kar satışı olarak eğer buradan toparlanırsa elli sekiz bin dolarların altına gelmezsek kar satışı olarak da bakabiliriz. Ama hızlı bir şekilde altmış iki hatta altmış beş bin doların üstüne atmamız lazım e, yükselişin devam edebilmesi için. E, eğer doğruysa e, İsrail, yani Binance e, İsrail'in talebi üzerine Filistinlilerin tüm kripto varlıklarına el koyduğu şeklinde bir e, haber var. Doğruysa e, tabii. E, ama hani bu piyasalarda moral bozar, e, Acaba arka planda başka bir şey çalıştırır mı? Gerçekten söylemek çok zor. Ben sadece şu anda teknik seviyelere bakıyorum. Yani şu an hani toparlanıyor gibi ama görmemiz lazım birkaç gün daha. Bakalım nereye gidecek kısmında dikkat etmenizi, dikkat etmemiz gereken yerlerdeyiz yani, öyle söyleyeyim size. Ve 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 bakalım başka, vallahi her şeyi söyledim galiba. Siz de soru yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın ne düşünüyorsunuz kısmında. Özellikle e, konutla ilgili e, geçen canlı yayın yaptık. Biliyorum biraz uzun oldu ama en azından ilk yirmi yirmi beş dakikasını e, izlemeye çalışın lütfen. Bu ara çünkü tekrar gündeme geldi. Benim de konutla ilgili beklentilerim e, neler, onları paylaştım. Hani ilginç bir şekilde ben paylaştıktan sonra çok fazla hani kampanya haberi falan bile gündeme geldi. Çok fazla şu anda e, haber var. Yani biraz daha kafanız belki sakinleşir. Hani gerçek anlamda ne durumdayız, nedir ne değildir e, anlamanız için onu izlemenizi e, öneririm. Yukarı bir kart ya da en sona bir kart bırakabilirim, bununla ilgili bir bakarsınız. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.